Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, yollar bizi hayata, sevdiklerimize bağlar. Daha güvenli ve konforlu olsun istiyoruz. Kepez Belediye ekiplerinin çalışmalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Ekipler şehrin trafiğini rahatlatmak için durmadan çalışıyor. Arazi gezisinde incelemelerde bulunan Başkan Tütüncü, Kepez'e yeni yollar kazandırmaya devam ettiklerine vurgu yaptı.
Şehir içi trafiğini rahatlatacak yollar geliyor. Bu yol Duacı ile Korkuteli ile Çankaya'yı birbirine bağlayacak, şehir içi trafiğini rahatlatan son derece önemli bir yol haline geliyor. Biz onların trafikte daha az vakit geçirmeliyiz, trafiği rahatlatmalısınız, bize alternatif yollar açmalısınız taleplerine kayıtsız kalamazdık.
Duacı Mahallesi'nde çalışmalara devam eden ekipler şu ana kadar şehre 1 kilometre uzunluğunda yol kazandırdı.
Erken tanı için farkındalık yaratan bir proje, Mobil Sağlık Merkezi şimdi yollarda.
İlçe ilçe geziyor, kanser tarama hizmetini vatandaşın ayağına kadar götürüyor. Birçok kişiyi erken tarama sayesinde hayata bağlıyor. Mobil Sağlık Merkezi Ekim ayı meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayında da kanser taramalarını sürdürüyor.
Bugün geldiğini duyunca sevindik.
Daha ne isteyelim, sıra beklemeden ayağımıza gelmiş.
Böyle bir uygulama çok güzel. Çok teşekkür ederim belediyeye.
Sevgili izleyiciler, hatırlarsınız, hastane köşelerinde beklerlerdi hasta yakınları. Artık o görüntüler tarih oldu. Kepez Belediyesi'nin konuk evinde hasta ve hasta yakınları konfora kavuştu.
Anamur'dan geliyorum. 5 yıldızlı otel konforunda. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Hasta yakınlarına kapılarını aralayan Kepez Belediyesi, Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirlerini konuk evinde ağırlıyor. Hasta ve yakınları için yapılan konuk evinde her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, odalarsa 5 yıldızlı otel konforunda.
İlk defa Hatay'dan geliyoruz. Sabah kahvaltımızı verdiler, odaları temizlediler. Bir ihtiyacınız var mı diye soruyorlar.
Yapanlardan Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir hizmet.
Modern ve şık tasarlanarak inşa edilen hasta konuk evi, hasta yakınlarına sıcacık bir yuva konforu sunuyor.
Tozu dumana katan, heyecanla başlayan ve zamanla yarışan motodurak yarışlarındayız.
Hız tutkunları hafta sonu Kepez'de buluştu. Kepez Türkiye Drag Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Motodrag yarışlarına katılan miniklerse herkesten büyük ilgi topladı. Kepez Drag Pisti'nde gerçekleşen Motodrag final yarışlarına Türkiye'nin birçok şehrinden motorlar katıldı.
İlk yarışım, heyecanlıyım. 2,5 senedir motosiklet kullanıyorum. Bu yüzden kendimi sokakta sürüyormuş gibi hayal etmeye çalışıyorum daha çok. 600'lükle hani bir kadın olarak yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Motorum cross. Birazcık sürmesini öğrendiğimde bunun 4 vitesini alacağız. İleride şampiyon olacağım inşallah ve yarışacağım.
Bilime öncülük eden projeler Akdeniz Üniversitesi çatısı altında buluştu. Antalya Bilim Merkezi'nin gençleri yine tam not aldı.
Topluluk günlerinde öğrenciler bir araya geldi. Saatte 70 kilometre kadar hıza ulaşan elektrikli araçsa öğrencilerden büyük beğeni topladı.
Bilim merkezinde proje geliştirmek isteyenlere çok fazla destek veriyorlar. Biz de orada şu anda projelerimizi yapmaktayız. Bize her türlü destekte bulunuyorlar. Bütün atölyelerini açıyorlar bize. Bu sayede Teknofest gibi yarışmalara çok rahat katılabiliyoruz.
Akdeniz Üniversitesi'nde öğrenciler standları açtı. En çok ilgi ise bilim merkezine ait stand gördü. Öğrencileri ziyaret eden Başkan Tütüncü, gençlerin çalışmalarına her daim destek verdiğini söyledi.
Akdeniz Üniversitesi'ndeyiz. Topluluk çalışmalarına katılan gençler hem arkadaşlarına hem okullarına hem şehre hem de sosyal deneyimlerle kendilerine çok büyük kazanımlar elde ediyorlar.
Öte yandan Antalya Kitap Kulübü de yoğun ilgi gördü.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.